Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde P P B derişimi öğreneceğiz. Ne demektir P P B derişimi? E, açılımı milyarda bir kısım demektir arkadaşlar. P P M derişimine çok benzer. Bu da ama P P M derişiminden çok çok daha seyreltik çözeltiler için yine kullanılan bir derişim birimidir. Tanımına bakalım. bir kilogram çözücüde çözünen maddenin mikrogram cinsinden kütlesidir. Peki mikrogram nedir arkadaşlar? bir miligramın bir miligramın binde biridir. Yani bir miligram eşittir bin mikrogram demektir arkadaşlar. Şimdi formüllerine baktığımızda P P M'i, P P B derişimi bulmak için çözünen maddemizin gram cinsinden kütlesi bölü çözeltimizin gram cinsinden kütlesi çarpı on üzeri dokuz. Yani P P B, P P M derişimle karşılaştıracak olursak P P M derişimde şurada on üzeri altı vardı. P P B'de ise on üzeri dokuz var. Şuraları e, düzeltelim. P P M yazmışım. Bunlar P P B olacak arkadaşlar. Devam ediyorum. P P B derişimin diğer bir ifadesi de çözünen maddemizin mikrogram cinsinden kütlesi bölü çözeltimizin kilogram cinsinden kütlesi. Yine burada aynı P P M derişimdeki gibi arkadaşlar çözelti kütlesi yaklaşık olarak çözücünün kütlesine eşit olacağı için biz burada çözeltilerin kütlesi yerine çözücünün kütlesini de yine kullanabiliyoruz. Bir diğer ifadesi ise eğer çözücüm benim suysa burada kilogram çözelti ya da kilogram çözücü yerine suyumuzun hacmini de yine kullanabiliriz arkadaşlar ama dikkat edelim litre cinsinden olması şartıyla. Peki bir örnek üzerinden bunu inceleyelim. iki bin gram su örneğinde sekiz çarpı on üzeri eksi altı gram kalsiyum iyonu varsa bu örnekteki kalsiyum iyonunun P P B derişimi kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi bakıyorum burada her ikisini de bana gram cinsinden vermiş. O halde birinci formülü kullanmak çok daha mantıklı olacaktır. Neydi birinci formülümüz? Çözünenin gram cinsinden kütlesi bölü çözelti ya da çözücünün gram cinsinden kütlesi çarpı on üzeri dokuz. Yerine yerleştirelim. Çözünen maddemiz bizim kimdir burada? Kalsiyumdur. Kütlesi sekiz çarpı on üzeri eksi altı bölü çözelti ya da çözücü kullanabilirim demiştim. Bana burada çözücümü vermiş arkadaşlar. O da iki bin gram. Onu da şöyle yazalım. iki çarpı on üzeri üç yazalım. Çarpı on üzeri dokuz. Devam edelim. İşlemlerimizi yapalım. Bu on üzeri üçü yukarıya taşıyacak olursak şu sekiz ile ikiyi de sadeleştirirsek bakın dört çarpı on üzeri eksi altı çarpı bunu on üzeri üçü yukarıya çıkarken eksi olarak çıkartıyorum. on üzeri eksi üç çarpı on üzeri dokuz. Burada arkadaşlar tabanlarım aynı olduğu için üstleri topluyorum.
dört çarpı on üzeri eksi altı eksi üç daha eksi dokuz olacaktır. Artı dokuzdan sıfır. Yani on üzeri sıfır bir sayının e, sıfırıncı dereceden kuvveti bir demektir. Dolayısıyla dört çarpı birden dört P P B bulacağım demektir. Bir diğer sorumuz, bir gölden alınan yüz gram su örneğinde otuz P P B magnezyum iyonu bulunmuştur. Buna göre bu örnekte kaç miligram magnezyum artı iki iyonu vardır? Şimdi burada da P P B'nin ikinci formülünü kullanalım mesela. Neydi? Mikrogram çözünen bölü kilogram çözelti. Bunda da bunu kullanmaya çalışalım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Yerine yerleştirelim. Neleri biliyorum arkadaşlar? Bakın P P B derişimini biliyorum. Kaçtır? otuzdur değil mi? Eşittir dedim. Ee, çözünenin kütlesini bilmediğim için onu bırakıyorum. Çözünen ya da çözelti ya da çözücü kütlesi lazımdı bize. Hangi birimden? Kilogram. Bende ise yüz gram var. yüz gramı kilograma nasıl çevireceğim? Hemen şurada çevirebiliriz. bir kilogramın bin grama eşit olduğunu bilmem gerekiyor. Bende ise yüz gram var. O halde kaçtır dediğimde x eşittir. Bakın burayı ona bölmüş. Ben de burayı ona bölersem sıfır virgül bir kilogram olacaktır. O halde onu da geldim buraya yazdım. Şimdi devam ediyorum. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda çözünenin mikrogram cinsinden değeri otuz çarpı sıfır virgül birden üç mikrogram gelecektir. Fakat dikkat ederseniz bana mikrogram değil de miligram olarak sorduğu için buradaki mikrogramı da ne yapacağım? Miligrama çevireceğim. Peki dönüşüm faktörüm ne olacaktır? Ne söylemiştik? bir miligram bin mikrograma eşittir, doğru mu? Bende ise üç mikrogram var. O halde kaç miligramdır dediğimde x eşittir içler dışlar çarpımından üç bölü bin. Onu da şu şekilde yazalım. üç bölü bir çarpı on üzeri üç diyelim. Bu on üzeri üçü yukarıya eksi bir şekilde attığımızda üç çarpı on üzeri eksi üç mikrogram olarak bulacağım demektir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.